Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın Sihri kanalında bugün ne oynuyoruz? Tom altın peşinde koşuyor. Hadi bakalım başlayalım. Allah. Ay. Allah arkadaşlar. Ay ne yaptı? Tamam dur. Ay. Arkadaşlar. Allah çok heyecanlı. Bu ne? Aldık bir şey. Oo, uçuyoruz. Evet, altınsız yerden de uçmam çok ilginç oldu tabii. Allah. Aferin. Koş bakalım. Hop. Ay Allah yapıştı ya. Neyse bir daha oynayalım bakalım. Oldu mu şimdi bu ya? Olmadı, bir daha oynuyoruz. Bu ne? Peki bu ne? Hadi sen bir havuz yap bakalım. Aferin sana ya. Koşmaya devam eder misin artık? Bu ne ya? Kapadık. Evet arkadaşlar, koşuyorum. Hop. Allah. Ay direğe çarpıyorduk arkadaşlar. Ay. Allah'ım. Koş koş. Bir şey kazandık neyse. Şükür. Arkadaşlar bu sefer iyi koşuyorum herhalde, değil mi? Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Derken patlama. Hadi tamam tamam. Go go. Bu ne? Kasamızı açalım bakalım. Ne çıkacak? Hediye çıkacak herhalde. Oo, bayağı bir şeyler açtık arkadaşlar. Bir sürü hediyemiz oldu. Hiçbir şey istemiyorum. Ve ne yapalım şimdi Tom?
Hadi hadi tamam. Ay bu el de bana devam bir şey gösteriyor. İstemiyorum. Tamam kapıyorum. Tom koş, Tom koş. Ne bakıyorsun? Çok mu? Tamam sen ol ya. İstemiyorum. Kapar mısın? Gider misin artık? Peşinden koşar mısın? Yakala al bakalım altınları. Hediyeleri. Hadi. Koş. Koş dedim. Hop yakala. Koşuyoruz arkadaşlar. Evet. Allah. Bir tane daha yakaladık. Şunun üstüne gidelim. Bunun tepesinden sonra hop bu keseyi de yakalayalım. Bu keseyi yakalayıp böyle böyle. Vallahi daha iyi oynadık arkadaşlar. Neyse kafayı çakacağımı düşünmesem de çakmadım derken çaktı. Evet. Bir daha koşalım. Sonra evimizde bir şey yapmamız gerekiyorsa yaparız arkadaşlar beraber. Evet. Bu ne ya? Olamaz. Bu kadar da çabuk çakılmaz herhalde, değil mi? Bu ne? Bir şey mi yaptıracağım? Hadi yap bakalım. Tık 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 evimizi düzenliyoruz. Aferin Tom. Tamam tamam. Bir tane daha bir şey yapalım. Oo, evimizi büyütüyoruz. Tık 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 tık. Yeter, yapmak istemiyorum artık ya. Kapıyorum, bu kadar evimizi düzeltelim. Günlük görevlerimiz varmış. Peki. Bir daha oynayalım mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Peki bir daha oynamamı istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.